Kampanya Babası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ininal nedir? İninal kart nereden alınır? Yaş limiti var mı gibi İninal'in sık sorulan sorularından bir takımına cevap vereceğiz. Bunu bir video serisi halinde yapmayı düşündük. İninal'de sıkça sorulan bütün soruları sırasıyla derleyip sizler için paylaşacağız. Aynı zamanda ininal davet koduyla alakalı nereye yazılır videosu için de kartlara ekledik. Oradan rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Onun haricinde bütün aktif kampanyalardan, çekilişlerden haberdar olabilmek adına kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Ayrıca sitemizde de yayınladığımız üzere oradan kampanyaları takip edebilirsiniz. Şimdi ininal nedir? Bundan başlayalım. İninal Türkiye'de bir öncü firmadır. Nasıl yani? Ön ödemeli kart sistemini getiren bir firmadır. Şöyle, İninal'i Türkiye'deki hemen hemen her yerden rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ortalama on beş binden fazla satış yeri var. Yani en basitinden mahallenizdeki şoktan gidip alabilirsiniz bunu. Aldığınız takdirde uygulaması üzerinden veya kart üzerinden rahat şekilde işlemlerinizi yürütebilirsiniz. Kesinlikle herhangi bir borcunuz olmaz, faiziniz olmaz. İçerisine yüklediğiniz miktar kadar harcayabildiğiniz bir sistem olduğu için ay sonunda ne kadar para harcayacağınızı veya ay başında ne kadar para harcayacağınızı kendiniz belirlemiş olursunuz. İçerisine attığınız kadar harcamanız sayesinde de işte hesabınızı dediğimiz gibi rahat bir şekilde görebilirsiniz. Peki ininal nedir? Bunu geçtik. Ee, ininal kart ne işe yarar? Nasıl kullanabilirim sorusunda ise ininal kart diğer banka kartlarından farklıdır. Nasıl yani? İninal kartı gidip herhangi bir bankadan talep etmenize gerek yok. İninal kartı rahat bir şekilde mağazalara giderek alabilirsiniz. Yani demin de bahsettiğim üzere on beş binden farklı Demin de bahsettiğimiz üzere on beş binden fazla farklı satış noktasından kolaylıkla temin edilebilir bir kart. Peki nasıl kullanırız dediğimiz gibi. Peki ininal kart aldık ama bunda ne işlem yapabiliriz? Bunda E F T, havale, hani kısaca bir banka kartına yapabileceğin bütün işlemleri bunda da yapabilirsin. Ya abi ben kart alacağım ama benim yaşım yeter mi? Nasıl olur?
Ya da ben bunu çocuğuma almak istiyorum ama çocuğumun yaşı küçük, nasıl olur diyorsanız da on üç rakam burada kilit nokta. Nasıl? on üç yaş üzerindeyseniz gidip rahat bir şekilde kendi adınıza bunu alabilirsiniz. Ancak on üç, on üç yaş altındaysanız da veli gözetiminde kartınızı kullanabilirsiniz. Ondan yana kesinlikle bir sıkıntı yok. Yani bazı ebeveynler de söylüyor. Ya işte çocuğa harçlık vereceğim ama nereye harcadığını da görmek istiyorum, bilmek istiyorum. Acaba nerede yiyor, ekonomisini düzgün yapabiliyor mu, parasını nerelere harcıyor tarzında soruları bu şekilde rahat bir şekilde öğrenmiş oluyor. Aynı zamanda e, temassız ödeme seçeneği olan kartları da mevcut. Onları da temin etmeniz durumunda gönül rahatlığıyla çocuğunuzun harcamaları nereye yaptığını görebilirsiniz. Kafanız rahat olur. Hani aa bak çocuğum gitti, nerede yiyecek parayı, ben buna bu kadar para verdim, nereye harcadın falan filan muhabbetlerine girmeye bu sayede hiç gerek kalmıyor. Alıyorsunuz, veriyorsunuz cebine. Temassız. Öde geç babacığım. Parayı yükledin aydan iki yüz lira. E, kullan ya, ne olacak? İstediğin gibi harca. Bu sayede de ufak yaştan ekonomi yapmayı öğrenmiş olur kardeşlerimiz. Anlatacaklarımız bu videoluk bu kadardı. Dediğimiz üzere e, bu video bir e, seri şeklinde olacak. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyoruz. Aynı zamanda Kampanya Babası Aktüel kanalından da en güncel aktüel kataloglarını inceleyebilir, karşılaştırma videolarıyla en uygun ürünleri bulabilirsiniz. Karşılaştırma videolarında aynı zamanda ürünlerle alakalı yapılan yorumları, aldığı dereceleri yani yıldızları, bazı ürünlerde de teknolojik özelliklerine bakıyoruz. Yani şimdilik bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.